Oh, oh, bak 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 bak. Lapkalara bak nasıl gidiyor. Orada orkinos var. Oh, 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 oh. Kopuyor orada, kopuyor. Oh, orada. Ah, ah şuradan zıpladı.
Hı hı.
Oy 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 şeylere bak. Oh, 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 hadi oraya.
Aha.
Of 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 of. Yakınlaştırıyorsun. Of, gördün mü? Aman tanrım. Aman tanrım. Görüntülere bak. Of of of. Götürüyorlar buraları. Bir tane elini santim yok.
Kaan videoyu durdur.
Yakınlaşınca daha iyi belli olur da çok uzaktan belli olmuyor. Şöyle mikrop gibi çıkıyor. Anlaşılmıyor durum. Vay anam vay. Hadi aslanım benim. Şu anda canlı vuruş anını bekliyoruz. Hadi yavrum. Orkinos bindirsin diye bekliyoruz. Nazlanma. Daha yine göster. Orkinoslar. Çıldırdı ortalık. Allah! Aşağısı kaynıyor ne varsa. <laughs> Biz de merakla bekliyoruz ne olacak diye böyle bak.
Kardeşim şey ekrana giriyor ya.
Belki de. Hadi yavrum. Vuruş anını alalım bekliyoruz.
Hayret ya. Hayır, yüz otuz bir santim. Ha? Bizim yem durmuyor mu ya? Gel abi. Gel. Gel abi. Tamam. Şey, tekneye de bak. Şeye gitmesin. Niye gitmesin?
Bu arada orkinos oltadan yüz elli metre misine boşaltmıştı bile.
Dümene dikkat et ama. Dümene dikkat et.
Tamam.
Sağ. Hadi abi. Hadi gel abi. Dümeni kontrol döndür. Tamam. Dur dur. Kaan, neyle uğraşıyorsun?
Orkinosla.
Orkinosla. Hadi bakalım Kaan. Aslan Kaan. Şu anda orkinos yaklaşık elli metrelerde falan. Ama iki saattir ben uğraşıyorum. Artık kollarımda dar, derman kalmadı. Yeğenim Kaan'a verdim. Kaan tırmalıyor şu anda. Aferin Kaan.
Heh. Önemli olan oltayı bir yere takma.
Evet.
Kaan uğraşmaya devam ediyor. Kaan ne durumdasın?
Hmm, iyi diyelim, iyi olsun.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Bak bir gül yüzünü görelim şöyle. Evet, balık yaklaşık şeyde oltada üç saattir duruyor. dört saat mücadeleden sonra orkinos'u en sonunda tekneye alma aşamasına geldik. O kadar zordu ki anlatamam. Bir taraftan kakıç sapla, bir taraftan kuyruğuna kement tak. Tabii ki bu anlarımızı kameraya alamadık maalesef. Ama inanılmaz zor bir mücadeleyle tekneye alabildik. Saat mücadeleden sonra balığımızı getiren iğnelerin durumu. Büyük iğne biraz açılmıştı tabii.